Amerika ekonomisinin oldukça dirençli kalması ve enflasyonun soğuma işaretleri göstermesi nedeniyle Fed'in yumuşak bir iniş senaryosunda başarılı olacağı spekülasyonu üzerine hisse senetlerinde pozitif seyir izlendi. Amerika ekonomisinin dördüncü çeyrek büyümesi, soğuyan enflasyonun tüketici harcamalarını artırmasıyla tahminleri aşarak güçlü bir yılı geride bıraktı. Gayri safi yurt içi hasıla yıllık bazda yüzde üç nokta üç oranında arttı. Yakından izlenen temel enflasyon ölçütü üst üste ikinci çeyrekte de yüzde iki arttı. Diğer veriler arasında kişisel tüketim yüzde iki nokta beş beklentisinin üzerinde yüzde iki nokta sekiz, toptan satış envanteri eksi yüzde sıfır nokta iki beklentisinin aksine yüzde sıfır nokta dört, dayanıklı mal siparişleri yüzde bir nokta beş beklentisine karşın sabit ve yeni ev satışları altı yüz kırk dokuz bin beklentisine karşın altı yüz altmış dört bin olarak açıklandı. Tahmin edilenden daha güçlü gelen Amerika gayri safi yurt içi hasıla rakamları, resesyona ilişkin olumsuz tahminleri ortadan kaldırarak ekonomik görünümü destekledi. Güçlü ekonomik görünüm, politika yapıcıların ilk çeyrekte faizleri düşürmek için acele etmeyeceği anlamına gelirken, yakından izlenen enflasyonun Fed'in yüzde ikilik hedefiyle uyumlu hale gelmesi, endekslerin pozitif kalmasını sağladı. Swap kontratları bu yıl beklenen toplam indirim miktarını yaklaşık yüz kırk baz puana yükseltti. Amerika endekslerine baktığımızda Dow Jones yüzde sıfır nokta altmış dört, S and P beş yüz yüzde sıfır nokta elli üç ve Nasdaq yüzde sıfır nokta on sekiz oranında değerlendi. Dow Jones endeksinde ham madde yüzde üç nokta kırk sekiz, enerji yüzde iki nokta elli iki, I T yüzde bir nokta doksan üç oranında primlenerek en iyi performansı gösteren sektörler olurken, sağlık yüzde bir nokta yirmi bir oranında düşüş yaşayarak günü negatif sonlandıran sektör oldu. S and P beş yüz endeksinde enerji yüzde iki nokta yirmi üç, iletişim servisleri yüzde bir nokta seksen üç ve altyapı yüzde bir nokta yetmiş dokuz oranında yükselerek en çok değerlenen sektörler olurken, sağlık yüzde sıfır nokta yirmi üç ve takdirsel tüketim yüzde bir nokta sıfır beş oranında düşerek en kötü performans sergileyen sektörler oldular. Başkan Christine Lagarde, Avrupa Merkez Bankası'nın faizleri iki bin yirmi dört ortalarından itibaren düşürmeye başlayabileceğini teyit etti. Avrupa endekslerinde yatay pozitif görünüm hakimdi. Euro Stoxx elli endeksi yüzde sıfır nokta dört, F T S E yüz endeksi yüzde sıfır nokta sıfır üç ve DAX yüzde sıfır nokta on bir oranında değerlendi. F T S E yüz endeksinde I T yüzde bir nokta sıfır üç, enerji yüzde sıfır nokta elli üç ve sanayi yüzde sıfır nokta kırk dokuz oranında değerlenerek en iyi performansı sergilerken, sağlık yüzde sıfır nokta altmış beş, altyapı yüzde sıfır nokta kırk yedi ve finans yüzde sıfır nokta iki oranında değerlendi. DAX endeksinde ise ham madde yüzde iki nokta sıfır yedi ile en çok primlenen sektör olurken, finans yüzde sıfır nokta altmış dokuz oranında düşüş yaşayarak en çok değer kaybeden sektör oldu. Bugün piyasalar, Amerika kişisel gelir ve harcama verilerinin yanı sıra P C E verisini yakından takip edecek. Dün Amerika tarafında açıklanan ekonomik veriler karışık bir görünüm çizdi. Amerika ekonomisi dördüncü çeyrekte beklenti üzeri bir büyüme kaydederken, Aralık ayında dayanıklı mal siparişleri beklentinin oldukça altında kaldı. Haftalık işsizlik başvuruları verisinin bir önceki haftaya göre yükseliş kaydetmesi, istihdam piyasasında hafif de olsa gevşeme olduğunu gösterdi. Amerika tarafında açıklanan verilerin ardından dolar endeksi yüzde sıfır nokta otuz üç primle yüz üç elli yedi seviyesine yükseldi.
Dün yapılan Amerika Merkez Bankası toplantısında politika faizi sabit tutulurken yapılan açıklamalar faiz indirim beklentilerinin artmasına ve öne çekilmesine neden oldu. Piyasada Nisan ayı için faiz indirimi olasılığı yüzde altmış beş seviyelerinden yüzde doksan üçe yükseldi. Bu nedenle Euro dolar karşısında değer kaybetti ve Euro dolar paritesi yüzde sıfır nokta kırk dört değer kaybıyla bir sıfır sekiz otuz altı seviyesine geriledi. Petrol fiyatlarındaki belirgin yükseliş nedeniyle Kanada doları ve Norveç kronu G on para birimleri arasında pozitif ayrıştı. Dolar Kanada doları paritesi yüzde sıfır nokta otuz üç düşüşte bir üç kırk yedi seviyesine gerilerken, dolar Norveç kronu paritesi yüzde sıfır nokta yirmi iki düşüşte on kırk dört seviyesine geriledi. Diğer G on para birimlerine baktığımızda dolar Japon yeni paritesi yüzde sıfır nokta on beş artışta yüz kırk yedi yetmiş dört, dolar İsviçre frangı paritesi yüzde sıfır nokta elli bir artışta sıfır seksen altı yetmiş üç seviyesine yükseldi. Sterlin dolar paritesi ise yüzde sıfır nokta on dokuz değer kaybederek bir yirmi yedi sıfır bir seviyesine gerilemiş durumda. Gelişen ülke para birimlerinde ise dolar karşısında karışık bir görünüm hakimdi. Brezilya reali ve Macar forinti pozitif ayrıştı. Fed'in yumuşak iniş hedefine uygun ve resesyon endişelerinin gerilemesine sebep olan büyüme verisine rağmen Mart ayı faiz indirim fiyatlarında yukarı yönlü hareketle birlikte Amerikan tahvilleri alıcılı bir seyir izledi. Getiriler iki yıllıklarda altı nokta sekiz baz puan gerileyerek yüzde dört nokta otuz bir, on yıllıklarda beş nokta iki baz puan gerileyerek yüzde dört nokta on üç, otuz yıllıklarda üç nokta dokuz baz puan gerileyerek yüzde dört nokta otuz yedi seviyelerinden işlem gördü. Bugün açıklanacak P C E verisi, faiz indirim fiyatlamaları ve tahvil getirileri üzerinde önemli etkiye sahip olacak. Avrupa Merkez Bankası beklentilere paralel olarak faizleri yüzde dört nokta beş seviyelerinde sabit bıraktı. Başkan Lagarde'ın açıklamalarında iki bin yirmi dört ortası için faiz indirim süreçlerinin başlayabileceğine yönelik sessiz onayı sonrası, piyasalar Nisan ayı için faiz indirim beklentisini yüzde altmış üç seviyesinden yüzde doksan üç seviyesine yükseltti. Beklentilerin artışıyla beraber Avrupa tahvilleri alıcılı bir günü geride bırakmış oldu. on yıllık tahvil getirilerinde Almanya beş nokta iki baz puan düşüşte yüzde iki nokta yirmi sekiz, Fransa altı nokta bir baz puanlık düşüşte yüzde iki nokta yetmiş yedi seviyelerinde işlem gününü kapatırken, İngiltere tahvillerindeki alım sınırlı kaldı. Getiri iki nokta sekiz baz puan düşüşte yüzde üç nokta doksan yedi seviyelerinde işlem gördü. beş yıllık Türkiye risk primi, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kararı öncesi üç yüz yirmi seviyelerini görmüş olsa da, kararın beklentilere paralel gelmesiyle güne başladığı seviyenin iki puan altında üç yüz on beş seviyesinde günü tamamladı. Türk Euro tahvillerinin gün içi hareketleri C D S'e paralel olsa da yatay pozitif bir günü geride bıraktı. iki yıllık gösterge kıymetin getirisi bir baz puan düşüşte yüzde altı nokta yirmi bir, on yıllık gösterge kıymetin getirisi ise bir nokta bir baz puanlık düşüşte yüzde yedi nokta altmış dört seviyelerini izledi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.